Organize Suç Örgütü lideri Sedat Peker, Türkiye'de kendisine yönelik operasyonlarda tutuklanan Mustafa Karslı'nın dün cezaevinde koronavirüsten öldüğünü duyurdu. Peker ayrıca geçtiğimiz günlerde Ankara'nın Altındağ ilçesinde Suriyeli göçmenlere yönelik gerçekleştirilen saldırılara ilişkin paylaşımlarda da bulundu. Sedat Peker, kendisine yönelik operasyonlar kapsamında tutuklanan isimlerden biri olan Mustafa Karslı'nın Maltepe cezaevinde koronavirüs nedeniyle öldüğünü duyurdu. Peker, Mustafa Karslı isimli arkadaş dün Maltepe cezaevinde koronadan vefat etti. Kendisiyle çok fazla samimiyetim olmasa da bu olay omuzlarıma fazlasıyla manevi bir yük bıraktı, dedi. Peker, sırf bana olan kinleri yüzünden bu arkadaşımız cezaevinde yeterli sağlık bakımı olmadığı için vefat etti ifadesini kullandı. Peker ayrıca Kastamonu Bozkurt ilçesinde yaşanan sel felaketi ve de ülkemizdeki mülteci ve kaos çıkarma konusundaki düşüncelerimi de 1-2 saat sonra paylaşacağım ifadelerini kullandı. Ben inanıyorum ki yenilen kul hakları artık Gayretullah'a dokundu. Şu an iktidarın içinde bulunan birçok zalim için o yıkımın geleceğine artık tüm kalbimle inanıyorum diyen Peker, birkaç saat içinde sel felaketi ve mülteci meselesine ilişkin görüşlerini paylaşacağını duyurdu. Sedat Peker'in geceye damgasını vuran açıklamaları şöyle. Kıymetli dostlarım, sizlerin de bildiği üzere Türkiye'de hakkımda bir soruşturma devam ediyor. Bu komik dosyayla ilgili bazı insanlar şu anda cezaevinde. Birçoğunu hayatımda hiç görmedim. Bazılarını ise hayatımda bir iki kez gördüm. Onlardan bir tanesi Mustafa Karslı isminde bir arkadaştı. Benim alacağım olan, alacağım temlikle sabittir. Şahıs bu arkadaşa gidiyor. Kendisine 1 milyon TL veriyor alacağıma karşılık bana iletmesi için. Rahmetli Mustafa Karslı bu şahsın tanıdığıymış. Mustafa Karslı ile çok fazla samimiyetim olmadığı için bana ulaşamıyor. 3-4 ay sonra parayı getirip bu şahsa iade ediyor. İktidardaki bazı şahıslarla sorun yaşadığımdan 4 sene evvelki bu dosyayı açıp ortada bir suç olmadığı halde Mustafa Karslı da dahil olmak üzere birçok şahsı tutukluyorlar. Mustafa Karslı isimli arkadaş dün Maltepe cezaevinde koronadan dolayı vefat etti. Kendisiyle çok fazla samimiyetim olmasa da bu olay omuzlarıma fazlasıyla manevi bir yük bıraktı. Devamlı diyorum ya, bu haramiler devletin namusunu kirlettiler. Sırf bana olan kinleri yüzünden bu arkadaşımız cezaevinde yeterli sağlık bakımı olmadığı için vefat etti. Kutsal dinimizin bize öğrettiği ilk insan Adem Aleyhisselam'dır. Adam olmak Adem'den gelir. İnsanlar çeşitli dinlere inanabilirler. Farklı milletlere mensup olabilirler ancak adam olmak ayrı bir şeydir. Ülkemizin birçok limanında tonlarca kokain yakalandı fakat bir kişi bile gözaltına alınmadı. Ses kayıtlarıyla, WhatsApp yazışmalarıyla benim de bizzat içinde olduğum birçok suç anlattım, hiç kimse gözaltına alınmadı.
Beni yılın iş adamı seçenler, Dünya Türklük Hakanı ünvanı verenler, polis koruması sağlayanlar, Türkiye'nin birçok yerinde miting yapmama izin verenler, aramız kötü oldu diye şahsımdan dolayı birçok kişiyi cezaevine attılar. Bunların bir tanesi dün vefat etti. Kutsal Kur'an'ın İsra suresinin 16. ayetindeki bir yıkım gelecek, herkes yaptığıyla yüzleşecek bölümü son aylarda en çok tekrarladığım şeydir. Yüce Allah'ımız kutsal kitabında hakikatin en üstünde kul hakkı vardır. Yüce Allah'ımız bana kul hakkıyla gelmeyin diyor. Ben inanıyorum ki yenilen kul hakları artık Gayretullah'a dokundu. Şu an iktidarın içinde bulunan birçok zalim için o yıkımın geleceğine artık tüm kalbimle inanıyorum. Ve yine Yüce Allah kutsal kitabında sen zulüme elini kaldır, o eli tutacak benim diyor. Mutlaka benim de birçok hatam var ancak benim hatalarım bunların yanında iğne ucu kadar kalır. Vallahi ilkin kin için kaldırdığım elimi bu can bu bedende oldukça asla indirmeyeceğim. Kıymetli dostlarım, Kastamonu Bozkurt ilçesinde yaşanan sel felaketi ve de ülkemizdeki mülteci ve kaos çıkarma konusundaki düşüncelerimi de birkaç saat içinde paylaşacağım. Sedat Peker bu açıklamalarından birkaç saat sonra geçtiğimiz günlerde Ankara'nın Altındağ ilçesinde Suriyeli göçmenlere yönelik gerçekleştirilen saldırılara ilişkin paylaşımlarda bulundu. Peker paylaşımlarında kimsenin ekmeğine yağ sürmemeliyiz kardeşlerim ifadelerini kullandı. Sedat Peker'in açıklamaları şöyle. Kıymetli dostlarım, Ankara ilimizin Altındağ ilçesinde mültecilerin saldırısına uğrayan genç kardeşimiz Emirhan Yalçın'ın hayatını kaybetmesi, Yüce Allah rahmet eylesin, bir arkadaşının da yaralanması üzerine çevre sakinlerinin tepki göstermesi üzerine olayların çığırından çıktığını gördük. Bence Emirhan Yalçın kardeşimiz şehittir. Çünkü devletin malını, mahallenin namusunu korumak için ölmüştür. Hiç şaka yapmıyorum. Kendisi sivil şehit kabul edilmelidir. Fakat olaylardan sonra toplanan halkın içinden bazılarının yağmaya kalkışması gibi olaylar asla kabul edilecek şeyler değildir. Suriyeli göçmenler ülkemize ilk gelmeye başladıkları zamanlarda bir yazı kaleme almıştım. Kadınlar, çocuklar, yaşlılar, sermayesi olan iş adamları, sanatkarların ülkemizde kalmasına izin verilmeli. Geri kalan genç nüfus da ülkesini korumak için savaşmak üzere ülkelerine gönderilmelidir demiştim. Hem sağ kesimden hem sol kesimden de çok fazla eleştiri almıştım. Benim faşist olduğumu, ırkçı olduğumu söylemişlerdi. Netice ortada. Hem sağcılar hem solcular yanıldılar. Akılcı olanlar kazandılar. 4 sene önce yapılan açıklamalarda 40 milyar dolar Suriyeli göçmenler için harcadığımızı söyleyip gurur duyuyorduk. Ancak son 4 senedir rakam hiç yenilenmedi. En iyi ihtimalle 70 milyar dolar paramız bu uğurda yok oldu. Dünyada MET isminde bir uyuşturucu var. Esrardan ve kokainden çok daha tehlikeli. Şu an Türkiye'nin Bursa, Isparta, Antalya, Ankara, Adana, İstanbul, İzmit ve Kayseri illerinde çok yüksek oranda tüketilmekte.
Hitler'in askerlerinin dayanıklılığını arttırmak için yaptırmış olduğu uyarıcıdan en az 10 kat daha güçlü bir uyarıcı. Bu uyuşturucunun en büyük özelliği insana enerji vermesi, merhamet duygusunu tamamen ortadan kaldırmasıdır. Dünyadaki met üretiminin %40'ı İran'daki imalathanelerde yapılıyor. %60'ı da Tayland ve Malezya'daki imalathanelerde yapılıyor. Bizim ülkemizde tüketilen metin tamamı İran'dan gelmekte. Son günlerde doğruluğu %100 olan bilgilere göre fiyatı hem ucuzlamış hem de neredeyse bir tane alana bir tane de eşantiyon veriliyor hale gelmiştir. Bunun bence hiçbir mantığı yok. Benim kafamda beliren tek düşünce bu uyarıcının kullanılması çoğaltılarak ülkemizde yapılmak istenen sokak hareketlerinde bu maddeleri de kullananların kullanılmak istenilebileceğidir. İlk okunduğunda size saçma gelebilir ancak çok ciddi bir durumdur. Met denen uyuşturucuyu alanlar adeta zombiye dönüşmekte. Korku denen şey beyinlerinden çıkmakta. Merhametse tamamen ortadan kalkmakta. Devlet görevlilerinin neredeyse satışı serbest olan bu uyuşturucu türünün hızlı bir şekilde üzerine gitmeleri gerekiyor. Daha önce de söylediğim gibi halkı tahrik etmek için çok daha büyük provokasyonlar yapacaklar. Bize düşen mülteciler tarafından haksızlığa uğrayan kızlarımızı, gençlerimizi meşru müdafaa hakkımızı kullanarak korumaktır. Ancak yağma tarzı ya da toplumsal olaylardan da mutlaka kaçınmaktır. Kimsenin ekmeğine yağ sürmemeliyiz kardeşlerim. Akıllı olan düşmanının planına safça davranarak asla hizmet etmez. Kıymetli dostlar, Sedat Peker'in açıklamaları böyleydi. Yeni gelişmelerden hızlı haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini de açmayı unutmayın.